Kısa çalışma ödeneği uzatıldı mı? K S Ö ne zaman sona erecek? Kısa çalışma ödeneği uzatıldı. Düzenlemeye ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan açıklamada tüm sektörler için geçerli olmak üzere Nisan, Mayıs, Haziran'ı kapsayacak şekilde kısa çalışma ödeneği uygulamasına devam etme kararı aldık. Turizm sektöründe Mayıs'ta sona erecek K D V indirimlerinin Haziran sonuna kadar devam etmesine karar verdik ifadeleri kullanıldı. Kısa çalışma ödeneği için başvurular E-Devlet üzerinden yapılmakta. Günlük kısa çalışma ödeneği sigortanın son on iki aylık prim esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama brüt kazancının yüzde altmışı. Bu şekilde hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini geçemez.